Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğim. Bitcoin ile başlayacağız. Özellikle Bitcoin'de dün söylemiş olduğum gibi retest olay olabilirdi ki dün gerçekten söylemiş olduğum bölgelerin üzerinde kapatmayı başarabildi. Ama bugün momentum açısından güçsüz olması arkadaşlar hala Bitcoin'de istenilen hareketin gelmediğini gösteriyor. Çok önemli bir kanal çalışması var ve orada beklentilerimi sizlerle tekrar paylaşacağım. Ve gerçekten çok önemli ve önümüzdeki günlerde çok dikkat etmemiz gerekiyor Bitcoin'e ve altcoin'lere. Yani bu bizim için hayati önem taşıyabilir. E, tabii ki hiçbir şey kesinlik ifade etmez. Ben sadece matematiksel açıdan neyi görüyorsam bunu sizlerle paylaşacağım. E, birkaç tane daha altcoin paylaşacağım. Bu süreç içerisinde arkadaşlar bakın şu görmüş olduğum videoda özellikle de O N T ve Tron için uyarmıştım. Tron'da da güzel hareketlikler geldi. Dün tekrar uyardım. Dünkü boşaltmış olduğu alandan sonra bugün hala momentum açısından biraz daha zayıf kalmış durumda. Ama O N T şu yapmış olduğumuz paylaşımdan sonra hala harika bir şekilde hareketine devam ediyor arkadaşlar. Bakın şuradan hemen O N T'ye geçelim isterseniz. E, O N T'yi sizlerle incelemeye başlayayım. Sonra öbür coinleri incelemeye geçeceğim. O N T'yi arkadaşlar sizlere e, özellikle uyardıktan sonra, çünkü önemli bir düşüş trendini kırmıştı. Çok önemli bir formasyon kırılımı vardı. Aynı zamanda benim için altın bölge olan daha önce söylemiş olduğum kırmızı bölge, yani kırmızı yatay direnç bölgem, akabinde görmüş olduğunuz bölge kırılım, hacimli bir mumla kırılım ve akabinde retest ve sonrasında hareketine devam etti. beşinci günde arkadaşlar yüzde elli altılık bir harekete ulaşmış durumda. Eski bana göre büyük başarıdır. Kademeli bir şekilde şu an için yoluna devam ediyor. Bitcoin'in hareketiyle doğru orantılı olarak arkadaşlar siz de O N T'yi takip edebilirsiniz. Ve beş gün içerisinde yüzde elli altılık ve özellikle vadeli işlemlerde işlem gören bir coin için gerçekten mükemmel bir hareketliliktir. Bunu da belirtmek gerekiyor. Bu süre zarfında arkadaşlar bakın Dash dün paylaşmış olduğumuz bir coin'di. Özellikle ve Dash yirmi dört saat dolmadan arkadaşlar yüzde kırk bir nokta yetmiş altılık bir hareket. Zilde sadece sekiz saat içerisinde yine yüzde yirmi ikilik hareketler yakalamayı başarabildik. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden sadece ve sadece matematiğe güvenerek arkadaşlar. Siz de bunlardan faydalanmak istiyorsanız katıl butonundan destek verir benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi buradan hemen Bitcoin'e geçeceğim. Bitcoin'de gerçekten önemli detaylar söz konusu. O detayları görmek gerekiyor. Bu süre içerisinde de arkadaşlar bakın E O S için sizlere uyan bir dev olduğundan Ve kırılım zamanlarında özellikle E O S'u son günlerde sizlerle çok paylaştım. Bakın üç nokta bir bölgesini kırdıktan sonra E O S şu görmüş olduğumuz alandan sonra indikatör kırılımı da gelmişti. Kırmızı alan kırılım ve retest, işte şu görmüş olduğumuz bölge bizim altın bölgemizdi. Ve bunu zaten sizlere ben paylaştığım günden beri arkadaşlar yaklaşık yedi sekiz gün içinde yüzde altmış sekizlik bir hareket gerçekleştirmiş durumda. Dün ve ondan önceki gün tekrardan E O S'la ilgili şu görmüş olduğumuz alanlarda bakın kırılım kırılımdan sonra kırdığı bölgeyi retest ettiğinden bahsetmiştik. Akabinde boşaltması gereken önemli bir alan vardı. Bu alanda hacimli bir mumla kırdı. Retest akabinde bugün tekrar hareketine devam etti. Bu beklentimiz Tron'da da geçerliydi. Tron'da da arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra bakın yani bu gerçekten harika bir şey. İndikatör kırılım retest ve akabinde dehşet bir hareketlilik. E, Tron'da da zaten sizleri uyarıda bulunduğumdan beri arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci gününe hemen bakalım şuradan. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci gününde arkadaşlar şu an için ulaşmış olduğumuz bölge yüzde kırk dokuz. Bu gerçekten büyük bir başarıdır. Bunu da tekrardan belirtmek istedim. Kırmızı bölge kırılımı da önemliydi. Dün tekrardan e, bu bölge kırıldıktan sonra Tron'da bir hareketlilik gelebileceğinden bahsetmiştim sizlere. Şu an için dediğim gibi momentum açısından biraz daha zayıf duruyor. Ama ona rağmen hareketliliğine yavaş yavaş devam ediyor. Kırmızı bölge altı günlük kapanışları stop bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Bakın bunlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada aynı zamanda bir formasyon söz konusu ve formasyon hedefim benim sıfır nokta bir bölgesi. Bakın böyle durumlarda çok soru alıyorum. Formasyonlar her zaman yüzde yüz çalışacak diye bir kaydı asla olamaz arkadaşlar. Bakın bunun net bilinmesi gerekiyor. Bu birincisi. Kademeli olarak siz sadece destek ve dirençler bölgesinde takip edersiniz. Ani gelişebilecek düşüşlerden, ani yükselişlerden belli oranlarda kar elde edebilmek için, ani düşüşlerden de yararlanabilmek için, yani zarardan kurtulmak için, zararı kes noktalarında kurtulabilmek için stop kullanmanız gerekiyor. Benim beklentilerimin veya bir başkasının beklentilerinin hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Matematiksel anlamda incelediğiniz zaman tablolar sizlere neyi veriyorsa sizin takip etmeniz gereken odur. O yüzden e, kırmızı bölge altında şu an için burada büyük alıcılar bekliyor. Bu bölgenin altına dikkat etmek gerekiyor. Eğer sıfır nokta elli iki bölgesinin altında günlük bir kapanış gelirse bu görmüş olduğumuz formasyonların çoğu değişebilir. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ve her zaman altcoin'leri incelerken gözünüz her zaman Bitcoin'in üzerinde olmalı arkadaşlar. Çünkü Bitcoin izin verdiği sürece altcoin'lerde hareketlilik başlar. Bitcoin'de bugün gün içerisinde tekrardan gördük. Mesela B T S'yi takip ediyorduk veya Zil'i takip ediyorduk biz. Gün içerisinde yüzde on beşlere, yüzde on yedilere varan düşüşler ve akabinde tekrardan yüzde yirmilerden fazla hareketlilik. Yani B T C bu dönemlerde hala çok fazla şişirdiği, yani fiyat olarak çok fazla şiştiği için, yani en azından böyle düşünüldüğü için, ben böyle düşünmüyorum, o ayrı bir durum. Ama tabii ki bir düzeltmenin gelmeyeceği anlamını taşımaz bu. Bu çok ayrı bir konu ve kademeli olarak bu hareketlerden sonra bir düzeltmenin gelmesi de gayet doğal olur bu saatten sonra. O yüzden bana göre bu saatten sonra ekstra dikkat etmek gerekir. Dün de belirtmiş olduğum gibi sadece olay balık ve yem olayı. E, yemi aldık. Hepimiz şu an için bu yemlerden faydalanıyoruz. Güzel hareketlikler yakaladık. Ama avcıya yakalanmayın arkadaşlar. Çünkü bu piyasada Bir ayda kazanmış olduğunuz bütün kazançları bir saat içerisinde elinizden çıkartabilirler. Bunu asla unutmayın ve bunu yapacaklardı da bunun hiçbir alternatifi yok. Tekrardan bir likit operasyonu veya farklı e, anlamda bu operasyonun geleceği kesin zaten, bu tartışılmaz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle stopsuz işlem açmamak gerekiyor ve stopu da doğru yerlerde açmak gerekiyor. Bununla ilgili çok net bir video, stop nasıl kullanıla ilgili bir video sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Burada T R X'te de arkadaşlar kırmızı alan kırılımı, şurada önemli bir alan boşaltıldı aynı zamanda ama benim için kırmızı çizgi çok da önemliydi ve burada indikatörün vermiş olduğu bölge ki indikatör bu aralar gerçekten mükemmel çalışıyor. Özellikle günlüklerde e, hiç, yani hiç yanılmadı diyebiliriz neredeyse. Yani yanılmamaya yakında çalışmış olabilir. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra kademe olarak arkadaşlar hala şu bölgelerde alıcılar duruyor. Ama bu alandan sonraki alıcılar, e, özür dilerim satıcılar alıcılara dönmüş durumda. Dikkat etmek gerekiyor. Tron ani hareketler yapabilen bir coin. Yavaş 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 hareket eder, sonra sert hareketler gerçekleştirebilir. Bu yüzden her zaman temkinli olmak gerekiyor. Hedefler ne olursa olsun arkadaşlar destek ve dirençler bölgesinde kendinize göre yapmış olduğunuz destek ve dirençler bölgesinde takip edebilirsiniz. Ama bunların hiçbiri kesinlik ifade etmeyeceği için kesinlikle stopsuz işlem açmamanız gerekir. Bu en iyi bilinmesi gereken olaylardan birisi. Şimdi Tron'da da arkadaşlar bunu anlattıktan sonra sizlerle birlikte şimdi Bitcoin'e geçelim. Şimdi Bitcoin'de daha önce de sizlere belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar bir e, burada bayrak flama da diyebiliriz. Aynı zamanda bir A B C D formasyonu da şu an için burada çok net bir şekilde var. Onu da hemen isterseniz şöyle göstereyim. Bakın şurada indikatörün vermiş olduğu bölge ve kanalın dip bölgesini hemen alacağım. Bakın şu bölge, şu bölgeyle birleştirdiğim zaman A B C ve D bölgesi de şu görmüş olduğumuz alana geliyor. O yüzden yeşil bölge. Bu aynı zamanda e, burada görmüş olduğumuz diğer bir formasyonun da hareket alanı olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli özelliklerden birisi. Burada arkadaşlar bakın e, şunu hemen kaldırayım. Sadece öylesine sizler için çizmiştim. Hala kanalın üst bölgesine gelmedik. Bakın yatay direnç bölgesi kırk altı bin sekiz yüz günlükte kırılması çok önemliydi. Bu bölgenin üstünde bu hareketin bir retest olabileceğini söylemiştim. Ve akabinde bu hareketliliğin arkadaşlar kanalın bu saatten sonra üst bölgesi nereden geçiyor? elli bir bin yüz yirmi sekiz. elli bir bin yüz yirmi sekize kadar bir hareketlilik, akabinde şu görmüş olduğumuz yeşil bölgeye bir iğneleme yapıp buradan, yani gerçek manada bu formasyon A B C D formasyonu tamamlanırsa bu formasyon doğrultusunda arkadaşlar belli oranlarda stoplar kullanırsınız. Akabinde şu görmüş olduğumuz alanlardan çok sert geri çekilmeler yaşanabilir. Bunları özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konuda çok dikkat etmenizi istiyorum çünkü e, bu süreç içerisinde zaten kazandığımız paraları tekrar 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 söylüyorum. Çünkü son dönemde altcoin'lerde gerçekten büyük hareketlikler, büyük ralliler yaşandı. Ben altcoin'lerde sert hareket, sert hareketler geleceğini söylediğim zaman birçok insan mail üzerinden benimle dalga bile geçti. Bitcoin bu kadar şişmişken altcoin'ler artık bu saatten sonra <clears throat> ne olabilir diye, özür dilerim.
Ama hepimiz gördük altcoin'lerin nasıl hareket ettiğini. Belki büyük coin'ler hala biraz daha bu konuda yavaşlar ama gerçekten devasa hareketler yapabilen coin'leri de gerçek manada yakalayabildik en azından biz kendi adımıza. Burada da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradan da tekrardan bir sat gelebilir. Bu hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. İkinci bir önemli detay. Burada kırılımdan sonra gelişen diğer ikinci küçük, yani iki tane küçük mumdan sonra da sert bir yükselen mum gelebilir. O yüzden kırk altı bin sekiz yüz bölgesi altındaki kapanışların bana göre dört saatlik ve dört günlüklerde bir kapanış gelirse tehlikeli boyutlar yaratabilir. Bu yüzden bu bölgeye dikkat etmek gerekir ve iyi takip edilmesi gerekir arkadaşlar. Bunun üstüne basa basa tekrar sizler için anlatıyorum ki bu piyasada temkinli bir şekilde ilerleyebilin diye. Şimdi buradan Dash'a geçelim arkadaşlar. Dash'ta bizim bugün, yani dün akşamdan beri yapmış olduğumuz paylaşımdan sonra harika bir hareketlilik gerçekleştirdi tek mumda. Çünkü altın bölgemi kırdı. Neden? Bakın arkadaşlar, şu alan gerçekten çok önemliydi. yüz elli bölgesi benim için. Ama şurada tekrardan şöyle göstereyim. Bakın indikatörün daha önce stop atmış olduğu bölge. Bu bölge şu görmüş olduğumuz alanda kırıldı. Ondan önce zaten şurada bir sinyal gelmişti. Kırılım, retest, hareket başladı. Dün tekrardan retest gerçekleştirdi. Çünkü çok önemli bir direnç bölgesiydi burası. Ve gerçekten tekrar mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve kırılım sonrası mumda hiç stop vermeden, hiç geriye iğneleme bile yapmadan çok sert alım fırsatı geldi arkadaşlar. Ve benim için orta bölge olan şu görmüş olduğumuz alana iki yüz otuz beş bölgesine gelmiş durumda hedefsel anlamda. Bu bölge önemli bir bölgedir. Günlük ve dört saatlik bazda kırılımları takip edilebilir. Eğer bu bölge özellikle ve özellikle günlük bazda kırılmaya başlanırsa kademe olarak diğer dirençlere doğru bir hareket gelebilir. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. E O S'u zaten sizlerle paylaşmıştım. Litecoin'e geçmek istiyorum. Arkadaşlar bakın ben e, Litecoin'i de sizler için detaylı bir şekilde paylaşmıştım. Yani eski videolarıma baktığınız zaman Litecoin'de şu görmüş olduğumuz kırılımın önemli olduğunu, Fibonacci ortalamasının kırıldığını, bunların hepsine sizlere bakın. Sadece düşüş trendi benim için tek başına hiçbir şey anlam ifade etmez. Benim için tabii ki. Bu görmüş olduğumuz alanlardan sonra bakın tekrardan kırmızı yatay direnç bölgem yüz kırk sekiz bölgesi ki yüz yirmi dokuz benim için stop bölgesiydi. Görmüş olduğunuz gibi kırılım, kırılımdan sonra bu bölgede bir konsolidasyon, Fibonacci ortalamasının kırılması, yukarı yönlü hareket, tekrardan şu görmüş olduğumuz gibi bizler için verilen şu görmüş olduğumuz direnç bölgesi kırılımı ve hareketine devam. Şu görmüş olduğumuz alanlarda kırılım geldikten sonra zaten sizlerle paylaşım yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece günler içerisinde, bir hafta içerisinde yüzde elli yedilik tekrar yeni bir mükemmel hareket. Bu yüzden dikkatle takip edilmesinde hala fayda var. N I O'ya geçmek istiyorum. N I O'yu da sizlerle beraber takip ettiğimiz bir coin ilk otuz beş bölgesi hedef bölgemdi. Geldi. Şu görmüş olduğumuz otuz sekiz bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Bu bölge geçilebilirse kademe olarak diğer bölgelere doğru bir hareket gelebilir. Önemli bir bölgedir. otuz sekiz yedi yüz bölgesi bu bölgelerde büyük dirençle karşılaşıyor şu anda. Eğer bu bölgeleri kırmayı başarabilirse N I O'da da kademeli olarak yeni bir yükseliş gelebilir. Kısa vadelerde otuz beş bölgesi, orta ve uzun vadede otuz iki bölgeleri, daha uzun vadelerde de söylemek gerekirse yirmi yedi bölgeleri stop bölgesi olarak kullanılabilir diye düşünüyorum ben kendi adıma.
X T Z'ye gelelim arkadaşlar. X T Z'de şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra özellikle üç nokta elli bir bölgesi. Bakın şu bölgenin çok önemli olduğunu ben son iki üç videodur sizlere hep anlatıyorum. Bu bölge gerçekten benim için çok değerliydi. Kırılım geldi, retest. Ondan önce zaten günlükte yeşil bölgem kırılmıştı. Yani direnç bölgesi. Ve şurada tekrar göstermek istiyorum. Bakın indikatör şuralarda ne kadar mükemmel çalışıyor. Yani fiyat baskılarını bile harika gösteriyor. Kırıldıktan sonra o bölge bu sefer direnç olarak, yani destek olarak mükemmel çalışıyor. Gerçekten harika gidiyor şu an için. Şimdi bunu hemen kaldırayım. Görmüş olduğumuz alanlardan sonra arkadaşlar bakın özellikle üç elli bir bölgesinde yeni bir revizyon yaptığımdan bahsetmiştim ben sizlere. Bu bölge kırıldı, retestini gerçekleştirdi ve retestinden sonra arkadaşlar çok net bir şekilde gördüğünüz gibi yüzde altmışlara varan bir hareketlilik daha ve bana göre gerçekten mükemmeldi. Ve bunları zaten sizlerle ben e, iyi bir şekilde paylaştım. Hocam bizlerle coin paylaşmıyorsun, işte hep katıl butonundaki arkadaşlardan bahsediyorsun diyen arkadaşlarla özellikle bunları anlatıyorum ki ben her defasında yani son sadece on günlük videolarımı izlerseniz orada söylediklerimi eğer iyi anlayabilecekseniz gerçekten tekrar izleyin bence ve orada söylediklerimden sonra coinlerdeki hareketlilikleri hep birlikte görebiliriz. Zaten son üç dört gündür bile Tron ve özellikle de O N T ile ilgili sizi defalarca her gün neredeyse uyardım. Yani bu piyasada yüzde elli yedilikler, yüzde altmışlık hareketler öyle küçük hareketler değil. Birçok coin var hala yerinde sayan. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda ve doğru coin'i seçebilmektir. Zaten bunu gerçekleştirdikten sonra gerisi ço-, çorap söküğü gibi gelir. Ondan sonra destek ve dirençleri takip etmeye başlarsınız. Burada da şu an için özellikle beş bölgesi psikolojik fiyatlanma açısından çok önemlidir. Şu an için bu bölgede eğer bu bölge üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa ki özellikle günlüklerde kademe olarak hareketliğine devam edebilir. E, tabii ki bu kesinlikle ifade etmez ve bir yatırım amaçlı söylenen şeyler değildir. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız kanalımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka ama mutlaka zil butonunu açmanız gerekiyor. Onun dışında daha fazla altcoin verisinden faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar bana destek verebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.